Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birkaç gündür video atamıyordum. Benim internetimde sıkıntı var. Yarın çözeceğiz o sıkıntıyı. Bugünkü videomuzun konusu Sleep yapacağız, biliyorsunuz birçoğunuz. Bilmeyenler için de tekrarlayayım. Biz Sleep yapacağız. Sleep dediğimiz jump'ın prime bir işlemi. Sleep yapacağız. Yeni krallıkta sıfırdan başlayacağız. Bize katılmak isteyenler videonun altına Discord linkimi bırakacağım. Oradan gelin, ben Sleep'e katılmak istiyorum yazın. Biz oradan size zaten şey diyeceğiz, yani numaranızı, isminizi söyleyin. WhatsApp grubumuz var, oraya alacağız. Çünkü Discord'da genelde gelen insanları kaybediyoruz. O yüzden böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar Sleep yapacağız. Sleep'i hemen ufak bir anlatayım sizlere. <clears throat> Yeni krallıkta başlayacağız. 3-4 gün sisleri, mağaraları açabildiğimiz kadar açacağız. Eğer aktifseniz bitireceğiz. Bitiremesek de problem yok. Bir sonraki krallığa gideceğiz. Orada açacağız, bitireceğiz. O köylerden, mağaralardan gelen altın anahtarlar, ödüller vesaire var ya. Onları biz <coughs> her türlü tamamlayacağız orada. Ondan sonra 10-15 gün, hatta 15 günden fazla o krallıkta oynayacağız. En son gideceğimiz krallığa bizim bir de Jump ekibimiz var. Onlar bizden önce gitmiş olacak. Onlar zaten birlik açmış olacak. Krallık açılır açılmaz. Biz gidip onlara katılacağız. Hedefimiz zaten o krallığı almak. Biz orada onlarla birlikte krallığı almaya çalışacağız. 4 tane de balinamız var. Eğer ki siz de bize katılmak istiyorsanız, balinasınız veya free to play'siniz hiç fark etmez. Hani kim olduğunuzun, ne olduğunuzun hiçbir önemi yok. Tek şeyimiz, tek derdimiz efendi, yani düzgün insanlar olması. Hani gelip huzurumuzu kaçıracaksanız hiç gelmeyin. Böyle güzel güzel bir <clears throat> işlem yapacağız. Birlikte oynayacağız. Bize katılmak isteyen arkadaşlarımız gelsin. Birlikte bunu yapalım. Sleep'te şöyle bir durum var arkadaşlar. Sleep'te normal jump yapan oyuncudan çok çok faydalı, hani çok fazla hız ve hız geliyor. O hızları bitirmek için de çok fazla kaynağa ihtiyacımız olacağı için arkadaşlarım sizden ricam, biz jump'a başladığımızda ilk baştaki haritada en az 2 hesap açın. Açamazsanız da sorun yok. O gelecek hızları bitiremezsiniz. Yani tek sıkıntı o olur. Onu da bilginiz olsun o konuda.
Baştan hesaplarınızı açın. Zaten ilk göç 7 seviye yapacağımız için iki hesabı da rahatlıkla göç ettirirsiniz. İkinci haritada da 15 günden fazla oynayacağımız için orada da yani zorlanacağınızı sanmıyorum. Ama yine de söyleyeyim, çok da kolay bir şey değil. 16 seviye yapacağız. Eğer iki hesap açtıysanız iki hesabı, 3 hesapsa 3 hesabı, her neyse bir hesap, tek bir hesapla oynayacaksanız, farm istemiyorum diyeceksiniz diyorsanız bir tane hesabınızı 16 seviye yapacaksınız. En son gideceğimiz krallığa gideceğiz. Krallığı almaya çalışacağız. Bu videomuzun olayı bu arkadaşlar. Yapacağımız işlem bu. Anlamadığınız herhangi bir şey olursa, bu konu dışında da olabilir, bana Discord'dan ulaşın. Müsait olursam sese geçer anlatırım. Müsait değilsem de elimden geldiğince yazarak size sorularınızın cevaplarını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Hani katılmak isteyen arkadaşlarınız olur. Onlara da ulaşmış olalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Başka bir şey yok. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.